Her şey yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da 2025 sezonunun en başarılı yarışmacısı kim? Bu sezon hem All Star hem de Gönüllüler takımı mücadele etse de Gönüllüler takımı yarışmacılarından Almeda dışında pek bir başarı göremedik. Peki sizce Adem, Ayşe, Sema, Batuhan, İsmail, Poyraz gibi isimlerin kaldığı Survivor'da en başarılı yarışmacı kim? desteklediğiniz ismi mutlaka ama mutlaka yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Bakalım hangi ismin destekçisi daha fazla. Sizden istediğim yorumları sevdiğiniz ve en başarılı olduğunu düşündüğünüz yarışmacı ismiyle doldurmanız. Bizim desteklediğimiz belli bir isim yok ama bu sezona biz damga vuran yarışmacının Poyraz ve Batuhan Karacakaya olduğunu düşünüyoruz. Bizimle aynı fikirde olan herkesin de videoya bir beğeni bırakmasını istiyorum. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşçakalın.